Paşam hoş geldiniz. Haber verseydiniz hazırlık yapardık.
Hoş bulduk Şükrü Bey.
Sanırım önemli bir konu. Habersiz geldiğinize göre.
Şükrü Bey, bu zarf Cumhuriyetimizin sigortası. İzmir suikast girişiminden sonra anladım ki yine saldıracaklar. Büyük bedeller ödeyerek yeni bir devlet kurduk. Hürriyetimizi yine elimizden almaya çalışacaklar. Senden öyle bir şey yapmanı istiyorum ki her denemelerinde elleri boş dönsünler. İçeride ve dışarıda hainler mutlaka olacak. Bu mesele bu yüzden sadece ikimiz arasında kalacak. Zarfın içinde gerekli izinler ve isimler var. Birimin kuruculuğunu sen yapacaksın. Öyle bir birim kuracaksın ki sen bile unutacaksın varlığını.
Emredersiniz paşam.
Kuracağın bu birim özel şifrelemeyle haberleşecek. Zarfın içinde bahsettiğim şifre yöntemini kullanın. Haberleşmeyi zarfta bahsettiğim kitap üzerinden yapın. Zamanı geldiğinde düşmanlarımızı bu birim yok edecek. Eminim ki Cumhuriyetimizin 100. yılına yaklaşınca saldırılar artacak. Ülkemiz üzerindeki planları her zaman olacak. Biz de hazırlıklı olmalıyız. Bu sana vasiyetimdir.
Emredersiniz paşam. Elimden gelen gizliliği sağlayacağım. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Hep sessiz kalacaksınız. Ülkemize karanlık çökünce, güneş doğana kadar ay gibi olup karanlığı aydınlatacaksınız.
Kendi canına kastedilse bile hala ülkenin geleceğini düşünüyorsun. Sen Türklüğü niye bu kadar seviyorsun? Mustafa Kemal, sen ne büyük adamsın. Türk evladı siz ve silah arkadaşlarınız tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır.
Türklük benim en derin güven kaynağım, en engin övünç dayanağımdır. Çok yoruldum Şükrü Bey, çok yoruldum. Umarım Türk milleti emanetimize sahip çıkar.